Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Pers İmparatorluğu'nu kurmayı göstereceğim. Buradan fethedeceğiz. İlk önce arkadaşlar şöyle fethetmemiz gereken toprakları fethedelim. Annex'le hemen göstereyim arkadaşlar. Hemen hızlıca gösterelim. Almanız gereken bölgeler arkadaşlar var. Fransa'nın, İngiltere'nin falan. Irak. Bir de İtalya'yı full almanız lazım bu arada. İtalya'yı da full alacağız. Ya biraz ilginç ama İtalya'yı da full almanız lazım. Şimdi başka ne var? Şurası var mesela. Şuraları falan alacağız hep. Bu video biraz kısa olacak. Ama şöyle hemen şuraları alalım. Hızlıca. İskenderiye. Bu arada arkadaşlar İran'la yani kurmak gerçekten çok zor. Çünkü İran yani başta çok güçsüz oluyor. Görüyorsunuz. Sadece 3 bölüğümüz var. 3 division'ımız var. O yüzden çok zor. Ki yani Irak'ı falan mesela anca alsanız gerçekten çok zor. Şöyle bakalım olmuş mu? Evet, olmuş. Görüyorsunuz arkadaşlar. İşte imparatorluğumuz bu şekilde kuruldu. Görüyorsunuz. Sapsarı güzelce kurulmuş oldu. Bayrağımız da değişti. Başımıza da Rıza Şah Pehlevi. Ve bu şekilde oldu. Bakalım bir event falan geliyor muymuş? Yani arkadaşlar kısacası bu şekilde kuruluyor Rise of Iran. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.